Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Ankara Çubuk Karaçam'dan selam ve sevgiler. Ceviz ağacında ceviz yok. Orada da yine bir ceviz ağacı var ama hiç ceviz görünmüyor. Geldikçe ben kayınpederin Hacı Hafız Saadettin Beyefendinin bahçesine iniyorum. Bu sene bol bol kuşburnu var. Belirli bir kıvama gelmiş. Birkaç tane alalım. Rahmetli buraya her yıl Mayıs ayında, Mayıs'ın başlarında gelirdi. Maşallah her yerde kuşburnular arzı endam ediyor. Ta Ekim-Kasım ayına kadar burada kalıyorlardı. Burası da muhtarımızın bahçesi. Muhkem kilitli. Burada sayın muhtarımız arıcılık yapıyor. Ben geldikçe kayınpederin bahçesine bir uğruyorum. Her yıl bu bahçe sürülüyor ama yine de burada sert bir tel ile kapatılmış. Genelde büyükbaş hayvanların girmesi engelleniyor bu şekilde.
Şöyle yukarı doğru. Ankara armudu yetişir genelde ama şimdi armutlarda da maalesef bu sene meyve yok. Arapça tabiriyle mihrican diyoruz biz bu yaprakların bu halde görüldüğü gibi soğuk vurma. Arapça karşılığı mihrican. Sürülmesine rağmen yine tabi buraya motor çıkma imkanı yok ama buralar sürülmüş. Biz buna sirken diyoruz. Pek çok sirken otu var. İşte kurumuş bir Ankara armutu. Rahmetli senelerce Konya, Karaman, Ayaş. Ayaş Ankara'nın ilçesi. Karaman Konya'dan ayrılarak vilayet oldu. O dönemde oralarda Kur'an kursu hocalığı yapmış bir hafız. Görüldüğü gibi hiç ceviz yok. Vişne ağacı ağırlıkta bu bahçe ama vişne de yok. Geldikçe şu Ankara armutunu özellikle ben çekiyorum. İşte burada da yine bol sayıda kuşburnu var. Buradan da bir iki tane numune alalım. Bir çürümüş elma. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Atasözünün bu da ispatı.
Kayınpeder Hacı Hafız iki bin on üç yılında rahmet-i Rahman'a kavuştu. Kuzey Kıbrıs'ta görev yapıyordum o zaman. Tam Abdurrahman Önül'ün konseri vardı surlar içinde. Dünyanın en büyük, en vüsatli surlarından bir tanesi Gazimagosa'da. Venediklilerin yaptığı bir sur. Onun içinde Lala Mustafa Paşa Camii var. Orada konser verilecek, acil bir haber geldi. Acil gel, Hacı Hafız Saadettin Beyefendi Başkent Hastanesi'ne kaldırılmış. Eşimin de Umre'den dönüş anı, hatta benim hurma ve zemzem onun son içeceği ve yiyeceği oldu demişti. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. İşte itinayla toplamak lazım bunları. Yine elma. Bu bir elma ağacı. Aşağıdaki armut ağacı ama orada bir ağaç da kurumuş. Kayınpederin üç çocuğu var. Eşim en küçüğü. Hamit Bey rahmet Rahman'a kavuştu. İşte o çok geliyordu, o çok meşgul oluyordu. Bu bağ sürdürmek, bahçeye bakmak kurumuş. Bir ara Telekom özelleştiği için zorunlu emeklilik hadisesi vardı. Bir ara havuza aldılar. Başka bir kuruma gönderdiler vesaire. Ardından da emekli, zorunlu emeklilik kurumuş. Şu dikkatimi çekti. Yeniden bir palazlanma var burada.
Köyün muhtarı şu anda görev yapan eşimin amcasının oğlu. Mehmet amca da rahmetli rahmana kavuştu. Muhtarla selamlaştık, işi varmış. Bir yere gitti. Dedi muhtar nereye? Muhtar birazdan gelirse bir sohbet edeceğiz. Tam şu dereye önceki muhtar iki dönem önce Bünyamin abi, belki yaşça ben ondan büyük olabilirim ama biz de hani muhtarın bir köyde ağırlığı var. Muhtar ağa deriz biz. Bak şu taşlarda ne kadar rahmetliğin emeği var. Bahçedeki taşları hep buraya atmış. Ürüne zarar vermesin diye. Ne ekilir buraya? Domates, biber, patlıcan. Şu vişne ağaçları en az yirmi yirmi beş yıllık. iki bin on üçlerde benim Kuzey Kıbrıs'ta görev yaptığım o dönemde bunlar daha yeni dikilmişti. Birkaç yıllıktı. Ama şimdi kocamış derler. Armut ağaçlarının yukarıdaki özellikle armut ağacı bir asırdan daha fazla. Kayınpederin babası Halit Beyefendi dikmiş, Ankara armudu diye meşhurdur. İşte bir fışkı diyoruz. Fışkın kökünden bir vişne ağacı. Buna sığır kuyruğu diyoruz, kurumuş. Evet, yine bir ceviz ağacı. Cevizi çok dikmek istiyordu. Ama görüldüğü gibi bir tane ceviz yok yani. En çok burada vişne ağacı var. Bir kısmı aşağıda görülüyor, kurumuş. Burada var, kurumuş. Bir kısmının dalları kırılmış. Burada kalanlar genelde bunları toplayıp Kışın sobada yakıyorlar. Sığırcık özellikle burada vişnelerin azılı bir nevi tahrip edicisi. Bir anda topluca iniyor sığırcıklar. Özellikle sabah erken saatlerde inip bütün vişneleri tahrip edip geçip gidiyorlar. Onun için erkenden gelip burada rahmetli oturuyordu. Sığırcıkları kovalıyordu yani bir nevi. Yukarı köylerde daha çok vişne ağacı var. Onlar bir düzenek yaptırmışlar. Tüp belirli bir aralıkla patlıyor. Bir onun düzeneği var. Yabani hayvanlar, yani ayı gibi, domuz gibi buraya inen hayvanlar o sesten sakınıp kaçmaları için. Görüldüğü gibi iki bin on diyeyim, iki bin on beş yıl olmuş, hepsi hemen hemen kurumaya yüz tutmuş. Yani tekün tükün meyve veriyor ama görüldüğü gibi kurumuş. Hani olsaydı kabirdekilerin malları servetleri olurdu derler ya. İşte bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Muhtarımın biraz daha ağaçları buradan sınır aslında bitiyor. Aşağı kayınpederimin, yukarı abisinin bahçesi. Muhtar ağanın burası. Muhtar ağanın biraz daha bakımlı çünkü kendisi burada meskun, köy muhtarı olarak görev yapıyor. O da aynı şekilde her yıl oradaki bahçeyle buradaki bahçe gibi bir motora içi sürdürülüyor. Sürülmüş ama belirli bir aşamadan sonra yine otlanıyor. Bir çılgın. Yine bakın burada da bir çılgın neslini devam ettiriyor. Bunların aşılanması lazım. Muhtar iyi aşıcıdır yani. Ara sıra bizim aşağıdaki kayınpederin bahçesini de aşılıyor. E, görüldüğü gibi onun bahçesi biraz daha genç vişne ağaçlarıyla. Orada muhtar bir aşı yapmış herhalde.
Evet, burada bir aşı var gibi sanki. Köylerde maalesef su kalmamış. Eskiden bu karpuz içine atılır. Buzdolabı gibi soğuturdu karpuzu. Elmaların haline bakın, çürümüş yani. Bir elma ağacı. Muhtarın hemen ileride arıları var. Köyün yukarısında da arıcılık yapan kardeşlerimiz var. Kaynımın da arıları vardı. O da arıcılık yapıyordu. Muhtar çok az buraya arı bırakmış. Herhalde köyün yukarısına almış. Biraz daha muhtarın bakımlı olduğunu bahçesinin görüyoruz. Acaba arı var mı çalışan? Bu kovanlar boş. İşte arının çalışma düzeni buradan görüldüğü gibi arı yok. Muhtara oraya bir korkuluk yapmış. Kuşlar bu korkuluğu dinler mi yani? Sayın muhtar. Bir de şapka koymuş sanki insan izlenimi versin diye. Bu sene özellikle bu bölgelerde vişne, kiraz, kayısı, ceviz vesaire yok. Ha, yukarıda da muhtarın arıları var. Esas düzenek yukarıda. Şimdi fark ettim. Muhtar her ne kadar kapıya kilit taksa da kayınpederin bahçesiyle yan yana olunca biz de yandan girdik. Acaba burada arılar çalışıyor mu? Ona bir bakacağız. Ha, bayağı muhtarımızın düzeneği var burada.
Muhtarın cevizlerinde de maalesef ağaç solmuş geçmiş. Evet, arılar çalışmıyor. Görüldüğü gibi buradan çalışması lazım ama yok. Acaba öbür taraftaki arılar çalışıyor mu? Yine oraya bir korkuluk yapmış. Ayılar bu petekleri alıp kaçırıyor ve kırıp içindeki arıyı ve balı yiyor. Evet, burada bir çalışma var. Arıları kızdırmayalım. Evet, orada bir arı çalışıyor. Muhtara özel bunun kıyafeti var. Onu giyerek yaklaşıyor ama biz fazla bir arıyla direkt açıp içini bakmayacağımız için evet, çalışma var. İşte bir arılar çalışıyor. Oo, evet. Muhtarımın arıları çalışıyor. Yolda da andık. Acaba muhtar satışa çıkardı mı petekleri? Yüce Allah dağlardan, yani ev, evden kasıt koğan edinin diye arıya vahyettik buyuruyor. Nahl zaten arı anlamına geliyor. Nahl suresinde dağlardan, yani arının petek oluşturacağı bir duruma da yer veriyor. Burada daha fazla bir çalışma var. Bunları kızdırmamak lazım. Anında hepsi üzerimize çöreklenebilir. Çok da yaklaşmamak lazım. Evet muhtarım. Düzenin çok güzel. İnşallah bol kazançlar elde edersin. Arılar çalışıyor. Evet. Buraya bir düzenek yapmış muhtar. Gece herhalde bunu elektrik sistemine bağlı açıyor. Hem burayı aydınlatıyor hem de yabani hayvanların, domuz, ayı gibi hayvanların gelişini engelliyor.
Bayağı da muhtarın arısı var. Her bir peteğin üzerine de numara vurmuş. Örneğin on altı on yedi diyor. on sekiz, on dokuz, yirmi diye gidiyor. Orada da görüldüğü gibi muhtarın aydınlatma yirmi üç, yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz dört,